Hepin, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite'da e, şey oynayacağız. One Man Squad atacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kanalı yeni açtım. Yani bu benim ilk videom. Bir üç yüz like'ınıza ve abone olmanızı istiyorum. Ve videomuza geçmeden önce arkadaşlar bu üstümde gördüğünüz elbiseyi nasıl alacağınızı göstereceğim. Bilmeyenleriniz vardır. Bakın eğer altın kademedeyseniz arkadaşlar şurada göstereyim size, e, sezon yazıyor altta. Sezon. O sezona tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar ben tabi altın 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 üçte olduğum için ben o elbiseyi aldım. E, diyor ki elmas kademeye ulaşın, ulaş ama ben ulaşamadığım için elmas ulaşınca eğer siz ulaşmışsanız beş maç atacaksınız e, Erangel. Ama arkadaşlar e, One Man Squad atabilirsiniz ve e, beş e, oynadığınızda beş kere oynadığınızda kar doksan alıyorsunuz ve e, ben bunu altın sandığı da e, şeyde alacağım. Sezonun bitimine yaklaşığında al alacağım. Ve arkadaşlar videomuza isterseniz geçelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu arada da e, YouTube'a e, Hüseyin Pubg yazarak da benim kanalımı bulabilirsiniz. Hüseyin Pubg. E, başlıyoruz. E, ben e, o Pilot Plaza'dan gidiyorsa e, ben stadyuma gitmeyeceğim. Pilot Plaza'yı da seviyorum ama arkadaşlar eğer mobilden oynuyorsanız Lite'da e, beni F R K Mezarcıl yazarak da bulabilirsiniz. Stadyuma gidiyorum vallahi ben. Arkadaşlar bu arada eğer e, bugün bir e, bana like patlaması, kanalımıza like patlaması atarsanız e, mobil gelecek, mobil. Yani bende mobil hesabı da var e, normalde mobil hesabım da var. E, aa öldüm. M on altı var. Abi nasıl ya?
Aga be. Ama ben silah alamamıştım. Neyse. Ee, arkadaşlar ben One Man Squad girmeyeceğim. Farklı bir takımla gireceğim. Rastgele bir takım, bakalım rastgele bir takımda ne olacak. Yani ben rank kastığım için arkadaşlar e, Lite'da e, tek kişilik kasınca puanını bronza veriyor. Yani altın kadememize vermiyor. Kendi kadememize. Arkadaşlar ben One Man Squad atmayacağım. Arkadaşlar maalesef videomuz buraya kadardı. Ee, elektriklerimiz kesildi ve e, ben şu an annemin internetine bağlandım. Ve e, e, videomuzu burada kesiyoruz. E, iste, sizden bir like istiyorum. Bay bay.